Merhaba, ben Garine Maral Çizmeciyan. Bugünün konusu kendini dinlemek üzerine çalış. Kendini dinlemek, öz varlığını işitmek, duymak. Peki biz kendi iç müziğimizi duyabiliyor muyuz? Kalbimizin sesini işitebiliyor muyuz? Size bir soru sormak istiyorum. Bir konuda kararsız kalıp 10 kişiye sorup hala kararsız kaldığınız oldu mu? Ya da hayatınızla ilgili önemli bir karar vereceksiniz. Annenize soruyorsunuz, babanıza soruyorsunuz, dostlarınıza soruyorsunuz ama hiçbir cevap içinize sinmiyor. O yapbozun eksik parçası bir türlü tamamlanmıyormuş hissi gibi oluyor. Bu size tanıdık geldi mi? Her birimiz dünyaya kendi potansiyelimizi gerçekleştirmek üzere geliriz. Fakat kendimizi değil de başkalarını dinlediğimiz zaman buna ulaşmamız zorlaşır. Hiçbir cevap içimize sinmez ve o yapbozun eksik parçası hiçbir zaman tamamlanmıyormuş gibi hissederiz. Bizler biriz ama eşsiz varlıklarız. Yeteneklerimiz farklı, kusurlarımız farklı, sözü söyleme biçimimiz farklı, etkimiz farklı. Mesela başarı ne demek? Peki bu başarı kavramını kimden öğrendin? Kime göre başarı, neye göre başarı? Mesela bana göre başarılı olmak demek belki üniversiteyi kazanmak demektir. Sana göre başarılı olmak demek belki erken yaşta ticarete atılmak demektir. Kendi değerlerimizi, bizim için önemli olan değerleri fark edebilmemiz için kendimizi dinlemeyi öğrenmeliyiz. Çünkü kendimizi dinlemediğimiz zaman sanki tek tip bir hayat varmış da ona mahkummuşuz gibi hissederiz. Bizde olan hazineyi keşfetmek, otantik kimliğimizi açığa çıkarmak için kendimizi dinlemeyi öğrenmeliyiz. Bana göre başarı ne demek? Beni ne mutlu eder? Beni neler keyiflendirir? Herkesin yol haritası içindedir. Pusulası da kalbidir. Bu dünyaya neyi başarmaya geldim? Ya değmez, yapma, zaten başaramazsın demelerine rağmen bu dünyada neyi yapmak için varım? Kendini dinleyen insanın hayatında neler değişir? Kendini dinleyen insan neleri fark eder? Pusulamızın kalbimiz olacağı bir yaşam diliyorum hepimize. Sizi seviyorum. Sevgiyle kalın.